Star TV ekranlarının yeni dizisi Sahipsizleri şöyle bir masaya yatıracağız.
Yüz karasısın ailenin. Ahlaksız.
Dizinin hemen başlangıcında hikaye anlatan bir kadın var. İşte bu hikayenin yaratıcısı Gülseren Budayıcıoğlu'nun ağzından ve masalsı bir şekilde anne babanın, ailenin önemini dinliyoruz.
Kaderimiz kötü yazılmaya başlar. Bir annenin bedeninden çıkıyoruz.
Gülseren Hanım'ın imzasını görünce dedim ki tamam, başlıyoruz. Şimdi hikaye mükemmel başlıyor. Ormanın içinde yaşayan 8 kişilik bir aile. Anne baba, 6 tane çocuk, böyle gayet mutlular falan. Şirinler köyü gibi. Ve mantar toplamaya falan gidiyorlar.
Ben mantar toplamaya gidiyorum.
Obur hepimiz için şirin çileği pastası yaptı.
İşte o mantar toplamaya gidiyor da kız mantar toplayacağım diye yavuklusuyla buluşuyor. Ondan sonra çocuk bunu takip ediyor. İşlerin rengi değişmeye başlıyor hızlı bir şekilde ama ne rengi değişmek? Böyle bir şey yok. Şimdi geleceğiz onlara. Öncelikle hemen şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bu ormanın içinde yaşayan, şehir hayatından izole olmuş, doğal yaşayan, her şeyi annenin babanın öğrettiği aile modeli daha önce de birkaç videoda önerdiğim Kaptan Fantastik isimli filmden birebir kopyalanmış. Şöyle bir iki örnekle başlayalım.
Yarına canarıma
Mükemmel bir film bu arada. Mutlaka izleyin. Sadece 2 saatte size çok şey katacak bu film. İşte babanın çocuklarına maymun demesi, bunlar da işte maymun ailesi bilmem ne.
Uslu durun maymun suratlılar.
Görüşürüz baba. Güle güle.
Hoşça kalın.
Cemo kim o maymun? Cücük o.
Ya!
Fazlasıyla rol çalınmış. İşte kızın başına yapılan papatyadan taç falan, bakın burada hemen şöyle bir eşleştirelim görüntüleri. Tatlı bir girişi var. Çok güzel, çok mutlu bir aile. Bu mutluluk bir anda perperişan oluyor. İşte kız gidip zehirli mantarları toplayınca bunların önceden başına musallat olmuş bir adam var. O adam bunları buluyor ve inanılmaz olaylar zinciri başlıyor. Bu kadar işte tuvalet kağıdını ne yapacaksın? Gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Anca yeter diye tuttum. Belki anlatırken de ağlarım diyerekten.
Ağlayacağınız, ne yapacağınız? O acıyı kusacağınız bir yerde. Ne çekti bunlar? Ne çekti be?
İlk iki bölümünü izledim. Gerçekten böyle acıya, dramaya doydum. Resmen acı pornosu çekmişler. Bu kadar da drama, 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 psikolojik şiddet, psikolojik gerilim. Neden bunu yapıyorlar? Bunları da anlatacağım. Takıntılı adam bu aileyi buluyor ve anne babayı öldürüyor. O sırada görüyoruz ki daha önceden bu kadına da tecavüz etmiş.
Kadının kocası da öğretmenmiş. Bunlar işte izlerini kaybettirmek için bir ormanın içine yerleşmişler. Çocukların muhtemelen kimlik kayıtları falan filan da yok. Şehir hayatından uzaklar. Şu an işte mevcut karına önceden tecavüz edilmiş. Yani polis var, hak var, hukuk var. Öyle bir dünya yok tabii ki burada. Bu evrende polis falan yok. İki cinayet işleniyor. Kim vurduya gidiyor. Sonra çocuklar çaresiz bir şekilde kalıyorlar. Kaçmaları gerekiyor. Kaçarken talihsizlikler serüvenimiz başlıyor. Acil durumlar için işte bir kutuda sakladıkları parayı yanlarına alıyorlar. Ormanda çıplak ayaklarla koşarken hop parayı düşürüyorlar. Dakika bir, gol bir. Üzülün seyirciler, ağlayın. Sizin acınız size yetmiyor. Para gitti. Ondan sonra bunlar kamyona binecek falan filan. 5 tanesi biniyor. 6. kardeş bir pişmanlık duyuyor zehirli mantar topladığı için. Binsem mi binmesem mi, kardeşleri de yalvarıyor. Kamyonun arkasından çıplak ayakla kızı koşturuyor. Çocuklar zaten sürekli dizi boyunca ağlıyor. Bitmiyor ama böyle devam eden bir talihsizlikler serüveni. Hepsini anlatacağım. Madem bu Gülseren Hanım böyle psikolojik insanlar üstünde bir baskı kuruyor. Videonun sonlarına doğru da bir şeyler anlatacağım bu hikayenin yaratıcısı hakkında. Devam edelim. Bunlar kamyonun arkasında bir şekilde İstanbul'a ulaşıyorlar. İstanbul'a böyle şehir dışından geliyor. 6 tane çocuk çıplak ayakla yürüye yürüye İstanbul'un en sosyetik semtlerinden, en elit semtlerinden Nişantaşı'na geliyorlar. Nişantaşı'nda çıplak ayakla çocukları yürütelim demiş.
Duruyor, yavaşlıyorlar.
Dur Cemal, Cemal.
Gelmiş çıplak ayaklarıyla çap çap yere basıyor da.
Toplumun en alt tabakasıyla en üsttekiler böyle bir araya gelsin demişler. Böyle fantastik bir şey. Nereden çıktılar, oradan bağlandılar da Nişantaşı'na geldiler. Seyirci yiyor nasıl olsa, geç. Devam edelim. Gece bir yerde kalmaları gerekiyor. Dini bütün insanları da bağlamışlar işte, camiye sığınıyorlar falan ama bir de muziplik yapmışlar. Cami minaresinden kız şarkı söylüyor böyle. Annesinin babasının en sevdiği şarkıyı söyleyip çok masalsı bir hikaye de yaratmaya çalışmışlar.
Sevdiğimin diyarına üzülmesin, ağlamasın.
Camiden şarkı söyleyince imam koşuyor geliyor, kızım ne yapıyorsun falan. Bunlar korkup kaçıyorlar falan fıstık. Bu arada hikayenin yaratıcısı Gülseren Budayıcıoğlu, psikiyatri uzmanı, budamaya gelmiş. Konuşacağız bu hanımefendi hakkında. Talihsizlikler serüveni bitmiyor. Bunlar camiden de kaçıyor. En psikolojik şeyleri bulmuşlar. Yani insanları üzecek, böyle bam teline basacak, gerecek, bütün olabilecek her şeyi koymuşlar. Mesela çocukların yalana yalana yemek yiyen insanlara bakması, simitçinin yanından geçerken çocuklar böyle aç oldukları için iç çekiyorlar falan. Acitasyon, acitasyon, acitasyon devam ediyor hikaye.
Ne çekti bunlar?
Ne çekti be?
Çocuklar aç. Ne yapacaklar? Abileri bir çare bulmak istiyor. Bir dönerciye gidiyor. Bak gidip o dönerciye, tamam mı, söylese dese ki abi hani kardeşlerim aç gerçekten böyle böyle durumumuz kötü. Yemin ediyorum onu kimse geri çevirmez. Ama halktan o kadar uzak, o kadar tepeden bakış bir hikaye sergilemişler ki herkes çok kötüymüş gibi toplum içindeki. Ben buna işte biraz bozulduğum için bu videoyu hazırlama gereksinimi duydum. Çocuk dönercinin kedilere verdiği döneri alıyor. Kediler arkasından miyavlayınca dayanamıyor, ağlayarak biraz daha veriyor. Çocuklar zaten sürekli ağlıyor.
Öyle böyle karnını doyuracaksın ve ne yapacaksın? Ha.
Dramatik bir kurgu daha yapmışlar ama bitmiyor, devam ediyor. Çocuk işte kedilerin dönerini çalarken diğer 5 kardeş de sahilde, ceplerinde ufak bir para var. Onunla simit almaya çalışıyorlar. Simitçi bunlara bağırıp çağırıyor falan. Arkadaşlar böyle bir simitçi yok. Çocukların durumunu görüyor. Neymiş efendim, senin kolundaki bilezik varmış falan filan. Gerçekten bu kadar kötü değil insanlar. Yani ben birebir deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum. Halkı hiç tanımayıp halka böyle tepeden bakan belki de şu an yalısında şampanyasını patlatıyordur ya da kahvesini höpürdetiyordur reytingleri görünce. Simitçi de böyle bir sert çıkıyor falan. İzleyen böyle dramaya boğuluyor. Ay öleceğiz. Ağlaya ağlaya gebereceğiz izlerken. Devam ediyor, bitmiyor. Bunlar sur dibine yatıyor. Yine klişe bir şeydir. Sur dibinde sabahlamak üzere böyle sıralanıyorlar. Yerde yatacaklar. 50 metre 100 metre uzaktan biri görüyor. Diyor, Allah tamamdır bu iş falan. Emrah denilen karakter karşımıza çıkıyor. Karaktersiz herif. Allah belasını versin onun falan fıstık. İç geçiriyoruz tabii bu arada izlerken. O kadar mesafeden kızın bileziğini gördü de ona göz koydu da bilmem ne. Bunların yanına gidiyor, ya yazık çocukları gördüm dayanamadım falan, bir ev var siz kiralayın, paranız olunca ödersiniz. Sonradan işte teminat olarak annesinin hediye ettiği bileziği alıyor falan filan, böyle bir kurgu yapmışlar. Yersen tamam. Neyse çocuklar eve giriyor, tam böyle mutlu mutlu sıcak bir yuvadalar diyorsun, makarna yapmışlar. Tam yerken ev sahibi geliyor. Ev sahibi de böyle inanılmaz bir şekilde bunları kovuyor. Herkes kötü zaten, yani evrendeki herkes kötü. İşte bir çocuk bunlara yardım ediyor. Evlerinin bodrumunu açıyor bunlara. Tamam peki. Bunlar bodrumda en azından başlarını sokacak bir yer var diyorsun. Hop, drama bitmiyor. Yerden bir fare. Psikoloji biliyor ya bu kadın. İnsanları ne etkiler? İşte fare, kanalizasyon borusunun patlaması falan gibi hikayeler değil mi? Ya da birini odalara kitlemek, kitli kalmak bir yerde falan. Bunlar hep çok genel olarak psikolojik olarak insanların etkilenebileceği şeyler. Bütün hepsini böyle bütün tuşlara basıp combo yapmışlar.
Abla burası kaka kokuyor.
Fare var! Fare var burada. Fare var.
Neyse bunlar uyuyacak. Ailenin en ufak bireyi olan tatlı kızımız Balım. Balım uyurken yukarıda böyle bir boruda delik varmış. Çıp çıp alnına böyle Çin işkencesi gibi pis su damlıyor.
Gider suyu, kanalizasyon borusuymuş o. Tamam, ona da eyvallah. Kızın alnına bu damlıyor pıt pıt pıt. Sonra kız hasta olmasın mı? Ateşi yükseliyor falan. Ah ne yapacağız? Çocuklar hep çaresiz, hep ağlıyor. Bir çözüm buluyorlar falan. Sonra derken o boru, PVC'den yapılmış boru. Bunlar böyle iç içe geçer arkadaşlar ve fıt diye çıkmaz. O boru komple çıkıyor yerinden. Bütün su oraya akıyor. Leş gibi ortalık kokuyor. Bu nedir? İzleyen insana psikolojik olarak şu mesajı veriyor. Bakın halinize şükredin. Şükür psikolojisi yaratmak için bu kadın bence etki ajanlığı yapıyor. Yani ülkenin sosyolojik, psikolojik, ekonomik durumu kötüyken bak bak diyor neler var diyor. Ah ah ağla diyor. Sen kendi haline şükret. Ah ah ben de yanımda kahvemi öpürdeteyim ya da çayımı içeyim.
Ağlayacaksınız. Ne yapacaksınız?
Bitmiyor. Talihsizlikler serüveni bitmiyor. Neyse boruya da bir çare buluyorlar. Kokuya da bir çare bulunuyor falan fıstık derken çocuklardan yine bu küçük kız kayboluyor. Hayda.
Kızım sen mi geldin? Hadi.
Ben abime gideceğim. Bizim evimiz o tarafta.
Tamam tamam. Evimize gideceğiz zaten.
Tim Burton filmlerinden çıkmış bir karakter gibi, cadı gibi bir tip. Mahallenin delisi, telli deniyor buna. Ben telliyim. Sen de telli olmak ister misin? Böyle psikolojik insanları germek için inanılmaz kamera açıları falan kullanılmış. Kızı böyle alıyor evine götürüyor. Sen benim kızımsın.
Ablam nerede?
Ağzına biber sürerim. Abla yok, ben varım. Yeter! Ağlama kızıyorum bak.
Tellinin kızı geldi falan. Oh, sinir krizi geçirirsin izlerken, anladın mı? Niye bunu insanlara yapıyorlar? Nedenini biraz önce söyledim. Ne hayatlar var görüyor musun sen kendi haline şükret. Ah, ah. Şükür psikolojisi. Devam edelim. Bu kızın aklına şey geliyor, babası buna öğüt vermiş. Baba ormanda kaybolursam ne olur? Bir ateş yak biz seni buluruz demiş. Ateş yakmamız lazım diyor. Kız yerde kibrit buluyor evin içinde. Kibriti çakıyor, bakın saçmalığa bakın. Fizik de bilmiyorlar. Orada yerde örtü, battaniye tarzı bir şeyler var. Fıt diyor üstüne atıyor. Bir anda huh diye alev alıyor. Kardeşim yani benzin mi döktün de üstüne öyle alev aldı? Böyle bir şey yok yani. Ama izleyene yediriyorlar bunu. Gülseren Hanım çok güzel budamış. Bütün psikolojik böyle gerilimleri koymuş. Diğer kahramanlar da var. Bu herifin uyguladığı psikolojik şiddet.
Dayı tamam çok acıyor.
Buraya gel. İndir şunu. İndir. Bak. Bir, iki karış. Şeytan. Ben sana ne dedim ha? Bunlar buraya kadar ilikli olacak, kapalı olacak demedim mi? Buraya gel, gel.
Yapmadım ben, koyma beni abi lütfen.
Bu da narsist bir karakter. İşte saçları çekmeler, kömürlüğe kitlemeler, insanları ger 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 ger. Bir yandan da acıyı ver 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 ver. Hu hu, halimize şükredelim. Aman aman biz iyiyiz böyle. Bak bak neler var. Ya resmen psikolojik terör uygulanıyor. Bu psikolojik terör. Bu tanıyı da ben koydum. Belki Gülseren Hanım falan denk gelir. Kızın babası olan, kadına tecavüz eden ve çocukların anne babasını öldüren adamın sahnelerinde ıslık efekti var. Adam böyle ıslık çalarak geliyor falan. Böyle insanları germek için, anladın mı? Hani psikoloji dedim ya, bildiği için bunu kullanıyor. Çok çirkin. Aşırı çirkin. O adamın işte bir tane anası var. Bu ara yine hanım ağa konak dizileri falan popüler olduğu için bunlar da böyle töre möre kan davası, konak monak yine bağlamışlar.
Haber ver memlekete. Konağı hazırlasınlar.
Kahya'ya söyleyin konağı hazırlasın. Torunumu bulmuşuz. Sinir bozucu çok keskin bir karakter koymuşlar falan. Açıkçası ben bu diziyi izlemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kendi acınız size yetmiyor mu? Psikolojinizi özellikle bozmaya çalışan işlerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Ya efendim sen de işte böyle böyle diyorsun da öyle insanlar var, öyle çocuklar var, sahipsizler, onlara dikkat çekmek. Yok be kardeşim, dikkat çekmek istese sosyal sorumluluk projelerinin altında imzası olur. Dünya kadar para kazandı bu Türk halkının sırtından. Ne yapmış diye baktım. Hiçbir şey yapmamış bu kadın. Mesela bu dizi dışarıdaki çocuklara, sahipsiz çocuklara, kimsesiz çocuklara böyle bir ışık olsun, bir farkındalık uyandırsın istiyorlarsa bakın size bir proje önereyim. Dizi böyle giderken en acıklı şekilde tak diye yarısında çocuk oyuncular böyle rolden çıksın kendi halleriyle. Hissiyatlarını anlatsınlar oynadıkları rolle ilgili ve bir bağış kampanyası, bir yardım kampanyası çağrısında bulunsunlar. İnsanlar SMS atsın. Noter huzurunda o SMS'lerden gelen paraların nereye gittiğini izleyici de görsün. O zaman ben de izlerim. SMS'te atarım. Yani Kimsesiz Çocuklar Vakfı'na bağışta bulunulsun. Çocuklara burs verilsin bu paralarla. Yok abi. Hani öyle bir duyarlılıkları da kesinlikle yok. Dizi televizyonda gösterildikten hemen sonra biliyorsunuz artık YouTube'a yükleniyor. Milyonlarca izlenme var. İnsanların ben yorumlarını da okuyorum. Yani ben de bir psikanaliz yapıyorum bakarken. Kendi halimize şükrettik. Bir şükür psikolojisi yaratıyorlar. Sen sıcacık evinde oturuyorsun. Millet boklu suların içinde yatıp kalkıyor. Çıplak ayaklarla geziyor. O çocukları rol icabı bile saatlerce öyle çıplak ayakla yürütmek bence insanlık dışı. Neyse efendim, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız da ayrıca sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.